Merhaba, bu videomuzda sizlere Arbitrary Stock Roughing ile ara kaba işlemini anlatacağım. Bu video sayesinde Arbitrary Stock Roughing ile nasıl ara kaba işlemler yapılabileceğini öğrenmiş olacaksınız. Arkadaşlar, daha önce bir kaba işlem yapmıştık. Kaba işlemimizi mutlaka videosunu izleyin. Daha sonra ara kaba işlemlerini nasıl yapacağınızı daha rahat anlayabileceksiniz bu sayede. Öncelikle arkadaşlar, takım yolumu ben daha önce kaba takım yolumu oluşturmuştum. Burada evet, tüm hareketlerimizi açalım. Burada biz ana kaba işlemi yaptıktan sonra ara kaba işlemini artık yapacağım. Burada 10'da 5 stoğum vardı. Z'de 2 mm adımlamam vardı. Yanal adımım da %60'tı. Ben bunun üzerinden şimdi ara kaba işlemi nasıl yapılıyor anlatacağım. CTRL'ye basıp takım yolunu kopyalamanız bu işin kısa ve pratik yolu olacaktır. İsterseniz sağ klik yapıp buradan New deyip Job kısmından yine Arbitrary Stock Roughing'i seçebilirsiniz. Ama üstteki değerlerimle beraber gelecek belli değerleri değiştirip devam edeceğim ben. Takım yolu içine çift tıklayıp giriyorum. Takımımı New Tool deyip arkadaşlar 16 R'miz 1'miş, 1 olarak kabul edeceğim. İlk takımım 32R2 idi. Strateji kısmına geliyorum. Contour parallel, Pocket seçili, Optimization seçili, olması gereken değerler, Climb Milling seçili. Takım yolunda keskin hareketleri engellemek için burada arkadaşlar yine bir radüsümü kullanıyorum. Takım yollarına radüs oluşturacaktır ve tüm takım yollarına bunu uygulayacak. Parametrelere geliyorum. Burada herhangi bir Z sınırım yoksa arkadaşlar bunları değiştirmeyeceğim. Yan adımım burada %67 takımın, yani 9.6'ymış. Z'deki adımlamamı arkadaşlar 1 mm, bırakacağım stok miktarımı 0.15 yapıyorum. Plane Level Detection'ım yine auto seçili. Clearance Distance'dan yine mesafem 50 mm güvenlik başlangıcım. Clearance Distance'la ara geçişleri sağlayacağız. Herhangi bir sınır oluşturmak istiyorsanız Boundary yine kullanabilirsiniz. Macros'ta elisel bir radiusla beraber işlemi gerçekleştirecek dolu bölgelerde, dişi bölgelerde. Setup kısmı arkadaşlar burada en önemli kısım diyebiliriz. Burada stok modeli olarak siz gidip bir önceki takım yolu neyse ya da hangi stoğa bağlamak istiyorsanız o stoğumuzu gelip buradan seçmemiz gerekiyor. Biz birinci takım yoluna bakın bağladığımız anda bu takım yolunun buna bağlandığını kırmızı olarak burada belirtti bize ve Generate Resulting Stock'u seçerek bundan kalanı bana hesapla diyoruz. Burada da bunu seçmek önemli ki bir sonraki adımımızda, ara kabımızda bundan kalan stoğu seçebilelim.
Burada machining toleransım arkadaşlar, artık işleme toleransım bir önce %5'ti. Bir öncekinde ben bunu %3'e çekiyorum. Çünkü stok miktarı 0.15, bunun arasında bir 4-5 kat orantı kuruyorum. Ve machine toleransımı %3'e ayarladım. Ve bundan sonra hesaplat diyorsunuz arkadaşlar ve takım yollarımız oluşacak. Evet arkadaşlar, takım yollarımız şu anda oluştu. Takım yollar hareketlerini, sarı hareketleri görmek istiyorsanız sağ klik yapıp üzerine View Toolpaths, Show G1 Only, yani sadece G1'leri bana göster derseniz görmüş olduğunuz gibi takım yolları oluşacaktır. Parça üzerinden biz dedik ki 10'da 5 stoktan 0.15'e kadar bunları düşür. Adımlamalarımızı ve yanal kaymamızı vermiş olduk. Bu ara kaba işleminde stok düşürerek işlem yaptık arkadaşlar. Bu video sayesinde de şu anda ara kaba işleminin nasıl yapılacağını görmüş olduk. Görmüş olduğunuz gibi de parça üzerinde 10'da 5 stoktan 0.15'e kadar takım yollarıyla beraber bunu gerçekleştirdik. Bunu Arbitrary Stock Roughing'de bu şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Takım yoluna tıkladığımız takdirde de aşağıda bundan kalan stoğu açıp görüntüleyebiliriz. İlk stoğumuz arkadaşlar bu şekildeyken yaptığımız işlemden sonra bu hale geldi kısmını da bu şekilde görüntüleyebilirsiniz. Böylelikle bu videomuzda Arbitrary Stock Roughing'de ara kaba yapma işlemini görmüş olduk. Videomuzu seyrettiğiniz için teşekkür ederiz.